Türkiye'nin destek verdiği Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından başlatılan Barış Fırtınası Operasyonu aralıksız devam ediyor. Operasyon kapsamında çok sayıda milis etkisiz hale getirilirken, 4 uçak, 1 helikopter, 2 silahlı insansız hava aracı ile çok sayıda tank, top, zırhlı araç, ağır silahların yanı sıra milislerin kullandığı tesisler imha edildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2509 sayılı kararı ve Libya hükümetinin resmi çağrısı doğrultusunda, Libya ordusuna eğitim ve danışmanlık hizmeti vermeye devam eden Türk askerlerinin görevlerini Libya hükümeti tarafından güvenliği sağlanan bölgede gerçekleştirdiği, bugüne kadar hiçbir zayiat yaşanmadan faaliyetlerini sürdürdüğü belirtildi. Hafter'e bağlı milislerin saldırıları sonucu ülkede sivil can kayıpları yaşanmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler Libya Özel Misyonu'nun verdiği rakamlara göre, Hafter milislerinin son dönemde Trablus'un güneyine düzenlediği saldırılarda, aralarında kadın ve çocukların da olduğu 28 kişi yaralanırken, en az 5 sivil hayatını kaybetti. Trablus, Vatiye ve Ebu Gureyn olmak üzere 3 ayrı cephede gerçekleştirilen Barış Fırtınası operasyonunda Libya hükümetine bağlı unsurlar önemli kazanımlar sağladı. Ağır zayiatlar veren Hafter'e bağlı milisler güneye doğru çekilmek zorunda kaldı. Hükümet güçleri 13 Nisan'da Subrata ve Surman, 14 Nisan'da ise Rikdal'in, El Ase, Aceylat, El Cemil ve Zilten Meskun mahal ve bölgelerini ele geçirerek, Trablus'tan Tunus'a kadar olan bölgeyi kontrol altına aldı. Kazanılan başarının devamını sağlamak ve harekatın temposunu artırmak maksadıyla 18 Nisan'da yeni bir ileri harekata başlandı. İleri harekat kapsamında Libya hükümet güçleri, Hafter milislerinin başkente yönelik saldırılarında harekat ve ikmal merkezi olarak kullandıkları Terhune kentini geri almayı amaçladı. Harekat kapsamında kent çevresinde bazı bölgeler milislerden temizlendi, 100'den fazla Hafter'e bağlı silahlı unsur esir alındı. Gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında Hafter'e bağlı çok sayıda milisin etkisiz hale getirildiği, 4 uçak, 1 helikopter, 2 silahlı insansız hava aracı ile çok sayıda tank, top, zırhlı araç, ağır silahların yanı sıra milislerin kullandığı tesislerin imha edildiği öğrenildi. Birleşmiş Milletler Libya Misyonu, Hafter güçlerinin uluslararası hukuka ve insan haklarına aykırı eylemlerinin kayıt altına alındığını, bu saldırıların savaş suçu olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne götürüleceğini duyurdu. Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa, 22 Nisan'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'nın milli güvenliği için tehdit olduğunu belirterek, Birleşik Arap Emirlikleri, Libya'daki kaos ortamının devam etmesini istiyor, ifadelerini kullandı. Yılbaşından bu yana Birleşik Arap Emirlikleri'nden Libya'nın doğusundaki Hafter güçlerine 6.000 tondan fazla yük taşıyabilecek 100'den fazla kargo uçuşu düzenlendiğine yönelik haberler yer almıştı.
Son gelişmelerden sonra, Hafter'e askeri, mali, siyasi destek veren ülkelerin sürüklendiği kaos ve istikrarsızlıkta sorumlulukları bulunduğuna yönelik söylemler uluslararası kamuoyu tarafından da dillendirilmeye başlandı. Rusya Federasyonu tarafından Hafter'e bağlı milislere paralı askerler olarak bilinen Wagner desteği sağlandığına ve son haftalarda Hafter'e örtülü olarak Suriye'de konuşlu olan 4 veya 6 savaş uçağı gönderildiğine yönelik iddialar da yer aldı. Hafter güçlerinin sözcüsünün 7 Mayıs'taki, eski bazı uçakların onarıldığı ve uçuşa hazır hale getirildiğine yönelik açıklaması da Libya'daki aktörler arasındaki ilginç bağlantıları göstermesi bakımından dikkat çekiyor. Türkiye ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2259 sayılı kararı ve Libya hükümetinin resmi çağrısı doğrultusunda Libya ordusuna eğitim ve danışmanlık hizmeti vermeye devam ediyor. Türkiye bugüne kadar olduğu gibi haklının ve doğrunun yanındaki duruşunu bozmadan 500 yıllık ortak geçmişi, dostluğu, kardeşliği ve kültür bağları dolayısıyla Libya'da görev alıyor. Libya ordusu hava unsurları, Hafter'e bağlı milislerin işgalindeki Vatiye askeri hava üssünde bulunan mühimmat ve silah yüklü araçları vurdu. Libya ordusunun yürüttüğü Öfke Volkanı operasyonu basın ofisinden yapılan açıklamaya göre, hava unsurları, başkent Trablus'un yaklaşık 140 kilometre güneybatısında yer alan Vatiye askeri hava üssündeki Hafter milislerinin hedef alındığı hava harekatı gerçekleştirdi. Askeri üste bulunan silahlı araç ile mühimmat dolu bir aracın hedef alındığı, vurulan araçtaki mühimmatın şiddetli patlamalara neden olduğu ifade edildi. Libya ordusu topçu birlikleri de Hafter'e bağlı milislerin işgal altında tuttuğu Vatiye askeri hava üssündeki mevzileri vurdu. Öfke Volkanı operasyonu tarafından yapılan açıklamaya göre, topçu birlikleri, başkentin 140 kilometre güneybatısında Hafter milislerinin işgali altında bulunan Vatiye askeri hava üssündeki mevzileri hedef aldı. Topçu birliklerinin başkentin güneyinde Halle cephesindeki Rus güvenlik şirketi Wagner'a bağlı Hafter saflarındaki paralı askerlerin harekat merkezini de vurduğu bildirildi. Paralı askerlerin bu noktayı gözlem, istihbarat ve harekat organizasyonu için kullandığı bilgisi paylaşıldı. Libya ordusu resmi sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu, Vatiye askeri hava üssündeki Hafter milisleri ile askeri araçlara 3 hava saldırısı düzenlendiğini duyurdu. Kununu, hava unsurlarının Hafter milislerinin sahadaki hareketlerini izlemek için orta ve batı bölgelerinde keşif uçuşları yaptığını bildirdi. Kununu, hava unsurlarının düzenlediği harekatta, Trablus'un yaklaşık 180 kilometre güneyindeki Vadi Mersit bölgesinde saldırı hazırlığındaki Hafter milislerini taşıyan iki kamyonun vurulduğunu belirtti. Libya ordusuna ait hava unsurları, başkent Trablus'un güneyinde, saldırı hazırlığındaki Hafter'e bağlı milisleri taşıyan otobüsü vurdu.
Ordu Sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu, Tininay ve Beni Velid kentleri arasındaki güzergaha düzenlenen hava harekatında, Hafter'in Trablus'a yönelik saldırılarına ikmal sağlamak için yola çıkan milislerin hedef alındığını belirtti. Libya hükümet güçlerinin yaptığı seyrüsefer uyarısını hatırlatan Kununu, Libya ordusunun, askeri harekat alanı olarak duyurduğu ülkenin batı ve orta askeri bölgelerinde, askeri araçlar, ağır taşıt ve tankerlerin izinsiz geçişinin yasaklandığını tekrar ediyor ve vurguluyoruz ifadelerini kullandı. Libya ordusu, başkent Trablus'un güneyindeki çatışma bölgelerinde, Hafter saflarında savaşan çocuk yaşta 3 milisin yakalandığını açıkladı. Libya ordusundan yapılan açıklamada, Hafter saflarında savaşan 3 çocuktan birinin henüz 15 yaşını geçmemiş olduğu belirtildi. Libya ordusu hava unsurları, başkent Trablus'un güneybatısında, Hafter milislerinin elindeki Vatiye hava üssüne Mayıs ayının başından bugüne 60'tan fazla hava operasyonu düzenledi. Öfke Volkanı Operasyonu tarafından yapılan açıklamaya göre, operasyonlar 3 Mayıs'ta başladı. Hafter'e bağlı milislere ait savaş makinalarına ve milislerin bulunduğu noktalara toplam 3 hava operasyonu düzenlendi. 4 Mayıs'ta 3 operasyon düzenlenirken, 5 Mayıs'taki 12 operasyonda 10 savaş aleti vuruldu. Aralarında sözde komutanların da bulunduğu milisler hedef alındı. 6 Mayıs'ta düzenlenen 12 hava operasyonunda cirit roketi taşıyıcı araçlar ve mühimmat kamyonları vurularak kullanılamaz hale getirildi. 7 ve 8 Mayıs'ta düzenlenen 9 operasyonda 15 Hafter milisi hedef alındı. Ölü ve yaralı sayısı açıklanmadı. 9 Mayıs'ta düzenlenen 6 operasyonda üssün farklı bölgelerinde bulunan toplam 70 milis hedef alındı. Ölü ve yaralıların olduğu belirtildi, ancak detay duyurulmadı. 10 Mayıs'ta düzenlenen 9 operasyonda 5 savaş aleti vuruldu. NATO ise Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek vermeye hazır olduğunu açıkladı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO, Trablus hükümetine destek vermeye hazır dedi. Türkiye'nin NATO üyesi olmasına rağmen Akdeniz'de, Suriye ve Libya'da kendi gündemini uyguladığına yönelik soruya Stoltenberg, NATO'da 30 ülke var ve pek çok konuda farklı pozisyonlarımız olabilir ama Ankara önemli bir müttefiktir. Libya ve Suriye'de Birleşmiş Milletler'in barış anlaşmasına varma çabalarını destekliyoruz. Libya'da tüm tarafların uyması gereken bir silah ambargosu var. Bu, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Faiz es-Serraç hükümeti ile Hafter tarafından idare edilen güçleri aynı kefeye koymak anlamına gelmez. Bu nedenle NATO, Trablus hükümetine destek vermeye hazır dedi.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.